Baba benim kalkmam lazım. Daha Derya'nın atölyeye gidip fotoğrafları alıp oradan da otele naklettireceğim.
Ne yapacaksınız fotoğrafları otelde? Otur bakayım şöyle.
Ya almak isteyenleri otele yönlendirdik. Ya sergi orada devam edecek ya baba.
Ha, Aysel bahsetmişti böyle bir şeyden.
Hem otelin reklamını yapmış oluruz hem de bir taşla iki kuş.
Ee, aferin benim güzel kızıma. Tam bir iş kadını oldun sen artık.
Ee, kimin kızı? Neyse ben geç kaldım, kalkıyorum.
Bir şey soracağım. Galiba serginin gelirini bir derneğe bağışlıyormuşsunuz, doğru mu? Çünkü çok güzel öyleyse.
Dernek?
E, Çaba Derneği'yle işbirliği yaptık. Ve sergiden elde edilen gelir Elazığ'da yapılan okula bağışlanacak.
Çok güzel bir düşünce. Tebrik ederim kızım.
Neyse ben kaçayım, İş beni bekler. Babacığım görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz kızım.
Güle güle.
Dernek ne güzel bir düşünce olmuş değil mi?
Harika.
Serapcığım, Derya'yı da senden çalmış gibi olduk. Ne yapacaksın sen şimdi? Yalnız kaldın.
Olur mu öyle şey? Yabancı yer mi burası? Ben bulurum oyalanacak bir şey.
Yarın İstanbul'a dönme konusunda kararlı mısın sen?
Ya biliyorum bu sefer biraz kısa oldu ama...
Evet.
İstanbul'da işler var bekleyen.
Hmm. O halde bir dahaki sefere İstanbul'daki işlerini bitir öyle gel. Daha uzun kal. Birer Türk kahvesi.
İçeriz.
Sultan.
Buyurun beyim.
İki Türk kahvesi yapsana bize. Nasıl olsun?
Sade. Tamam, hemen getiriyorum.